Yakınımıza tüm gereksiz arızalar gitti gideli. Günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Olmadı gitmedi fiyakası.
Bugün burada toplumumuzun her bir ferdinin eşit ve onurlu bir yaşam sürdürebilmesi adına verilen büyük bir mücadelenin, dayanışmanın ve başarı hikayesini konuşmak için bir aradayız. Engellilik konusunda Türkiye son yıllarda büyük adımlar attı. 2005 yılında yürürlüğe giren Erişilebilirlik Yasası, engelli bireylerin toplumun her alanında eşit ve bağımsız bir şekilde katılımını sağlamak adına tarihi bir dönüm noktası olmuştur. Şehirlerimizin engelli bireyler için güvenli ve erişilebilir, yaşanabilir bir hale gelmesi yalnızca bir mimari düzenleme değil, aynı zamanda bir toplumsal bilinçlenme meselesidir. Bu mücadele hepimizin görevidir. Bu yalnızca engelli bireylerin değil, geleceğe umutla bakan güçlü bir Türkiye'nin teminatıdır. Bugün Türkiye engellilik konusunda dünyaya örnek olacak çalışmalar yapmıştır ve yapmaya devam edecektir. Bu süreçte emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Ancak biliyoruz ki yapacak daha çok işimiz var. Engelleri sadece fiziksel olarak değil, zihinlerde ve kalplerde de kaldırmalıyız. Birlikte hareket ettiğimizde aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Türkiye herkes için erişilebilir, engelli dostu bir ülke olacaktır. Bu inançla hep birlikte daha güçlü bir geleceğe yürüyoruz. Hepinize saygıyla, sevgiyle ve dayanışma ruhuyla selamlıyorum.
Bu anlamlı günde engelli bireylerimizin hayatlarını daha da kolaylaştırmak, haklarını savunmak ve toplumda farkındalığı artırmak adına bir kez daha güçlü bir dayanışma sergiliyoruz. Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak engelli bireylerimizin topluma eşit ve etkin bir şekilde katılabilmeleri için birçok hizmet ve proje yaptık, yapmaya da devam ediyoruz.
Unutulmamalıdır ki engellilik bir eksiklik ya da yetersizlik değil, toplum olarak bizim çeşitliliğimizin bir parçasıdır. Hepimize düşen görev engelli bireylerimizin hayatın her alanına ve tam ve etkin katılımını sağlayacak şartları oluşturmaktır. Bu vesileyle engelli bireylerin topluma kattığı değeri görmek ve onlara fırsat eşitliği sunmak için hep birlikte çalışmaya devam edeceğimizi bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bugün bir araya gelerek engellilik alanında daha iyi bir geleceğe yönelik önemli bir adım atıyoruz. Bu farkındalık günü vesilesiyle engelli bireylerimize destek olan tüm kamu kurum ve kuruluşlarımıza, sivil toplum örgütlerine ve gönüllerimize yürekten teşekkür ediyorum.
Hediyelerini teslim ediyoruz. Rabi Çember bu tarafta hanımefendi. Nurettin Benli'yi alkışlarla sahneye davet ediyorum. Çevirelim böyle. Buyurunuz efendim.